Çerkeş Vuslat Okulları 10 günden beri acı haberleri yapmaktan biz de bıktık. Acımızı paylaşmak üzere Çankırı'dan ta buralara gelen MHP İl Başkanımız Ahmet Kurt, Sayın MHP İlçe Başkanımız Suat Sevim ve partili arkadaşlar, şöyle sizlere tanıtayım. Partili arkadaşlarımız da burada ve başkanım bizlere geldi. Biz de başkanımıza gelmişken hani bizim acımızı paylaşıyor. Aklımızdaki soruları soralım dedik. İnsanların bilinçlenmesi adına kısa bir röportaj yapmak istiyoruz. İsterseniz önce Suat Başkanıma sorayım. Suat Başkanım, konuya vakıfsınız, yaptığımız haberleri biliyorsunuz. Bu konuda başkanımı da buraya davet ettiniz. Allah razı olsun. Başkanım da bizim acımızı paylaşmak için Çerkeş'imize geldi. Siz bu konuda ne diyeceksiniz?
Allah razı olsun. Başkanım kazaların olduğu ilk günden itibaren olaylara zaten vakıf. Çankırı Devlet Hastanesi'nde Umut arkadaşımızla ziyarete ekip olarak gittiler, teşkilat olarak gittiler. Pelin Hanım da telefonla aradı ama Uğur Bey telefonla herhalde meşgul bir doktorun yanındaydı, meşgul atmış. 3 gündür, 4 gündür Pelin Hanım ulaşabileceği her yere ulaştı. Bunlarla alakalı zaten bilgi vermek için il başkanım da buraya geldi. Konunun asıl bilgi sahibi olan il başkanım size gerekli açıklamaları yapacaksınız.
Başkanım, hoş geldiniz tekrar, sefa geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Geçmiş olsun.
Acımızı paylaşmaya geldiniz.
Eyvallah, eyvallah.
Buyurun, söz sizde.
Estağfurullah. İlk günden itibaren elbette Çerkeş memleketin her tarafı olduğu gibi Çerkeş'te de bir acı haber duyulduğunda orada olmaya çalışıyoruz. Günün sabah saatlerinde de Yozgat'ta bir trafik kazası yaşandı biliyorsunuz. Oradaki arkadaşlarımıza da vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi, Allah rahmet eylesin dileklerimizi iletmek isteriz. Çerkeş'te birkaç gündür yaşanan bu hadiseler her yerde olduğu gibi bizleri de elbette çok üzmekte. Bununla ilgili siyasi parti olarak da elimize gelenleri yapmak istiyoruz. Gerek Genel Başkan Yardımcımız, Milletvekilimiz Pelin Hanım nezdinde, gerekse teşkilat olarak biz de ne yapılması gerekirse onu yapma gayreti içerisindeyiz. Pelin Hanım zaten bu konuyla ilgili ilk günden itibaren hem işte hastanedeki arkadaşlarımızı telefonla arayarak, biz de bizzat ziyaret ederek onların yanında geçmiş olsun dileklerimizi de ifade ettik kendilerine. Onun dışında bugün yaşanan hadisede de hemen Pelin Hanım devreye girerek Karayolları Genel Müdürü'nü bizzat telefonla görüşerek, bizzat görüşerek kendisinden konuya olan hassasiyetini aldı. Kendi tepkilerimizi iletti kendisine. Bunu da bizimle paylaştı. Biz de basın açıklaması marifetiyle bunu Çerkeşlere ve bütün Çankırı halkımıza duyurduk. Bunun akabinde sonra da bu tarafa gelirken tekrar işte Sayın Genel Başkan Yardımcımız bizleri aradı. Suat Başkanımız aramış, kendileriyle de görüşmüşler. Genel Müdürümüz de tekrar Genel Müdürümüz Sayın Genel Başkan Yardımcımıza geri dönerek konuyu takip ettiğini, şu anda konuyla ilgili önceden hazırlanmış bir ödeneğin Devrede olmadığını, ancak durumdan vazife çıkararak, acil bir durum geliştirerek en kısa zamanda bu meselenin çözüleceğini, Çerkeşlerin, Çankırıların bu anlamda rahat olmaları gerektiğini, işte bunu biz şeyde de söylemiştik. Elbette özel tedbirlerimizle, gereken tedbirlerimizle alarak hayatımızı böylece idame ettirmemiz gerektiğini, ama devletin ittifak ortağımızla başta olmak üzere devletin bütün unsurlarıyla Çerkeşlerin yanında olduğunu, bunu geçici değil kalıcı çözümler geliştirme gayreti içerisinde olduklarını bizzat hanımefendiye ifade etmiş genel müdür. Ben de bunu sizin aracılığınızla bütün Çerkeş halkına iletmek isterim. Bu anlamda kendisine de hasreten Sayın Genel Başkan Yardımcımıza teşekkür ederiz duyarlılığından dolayı.
Başkanım, başkanım, Korgun Çankırı yolu yapıldı.
Buyurun.
Bakın Kurşunlu'dan Korgun yolu yapıldı ve bu yol bayağı işe yarıyor. Gerçekten de muhteşem bir yol oldu. Allah razı olsun yapanlardan.
Evet.
Ama işlevi ondan 10 kat daha fazla olan. Bakın Sinop'tan tutun Karabük, Karadeniz'deki bütün kamyon şoförlerinin kullandığı bir yol ve artı Çankırı'nın ilçeleri olan Kurşunlu, Atkaracalar, Saçak, hatta Orta, Ilgaz bu yolu kullanıyor başkanım.
Eyvallah.
Şimdi bu yol Çankırı'daki siyasiler ve bürokratlar tarafından her zaman şu söz söyleniyor. Çankırı'nın batıya açılan kapısı. Eğer batıya açılan kapı Çankırı'ya layıksa hiçbir şey yapılmasın istemiyoruz.
Yok, yapılmasın demeyelim de estağfurullah.
Başkanım siz de bir yönetici olarak bu yolun duble yol olmasını siz de istiyor musunuz başkanım?
Evet. Eyvallah, eyvallah. İstiyoruz tabii. Biz bu memlekete çakılan her çivinin yanındayız. Yani devletin bütün kurumlarını, ilgili kurumlarını harekete geçirme noktasında da elimizden geleni yaparız inşallah. Yani bu yol benim de kullandığım yol. Yani ben de Bayramören tarafından işte Ankara'ya giderken ben de aynı yolu kullanırım. Işıkdağ yolunu işte bu Çerkeş güzergahını ben de kullanırım. Ben de oranın zorluklarını biliyorum. Dolayısıyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da biz de Çerkeşlerin, halkımızın yanındayız. İnşallah bundan sonra da daha bu anlamda tedbirli oluruz. Elimizden geleni yaparız. Ama devletin kurumlarını harekete geçirmek gibi bir görevimiz varsa ki var elbette. Biz bu anlamda elimizi taşın altına koyarız, elimizden geleni yaparız. Hatta daha fazlasını yaparız. Yapmak zorundayız. Yani söz verdiysek yapacağız. Söz vermesek de yapacağız. Ben şuna da katılmıyorum aynı zamanda. Yani şurası önemli, burası önemsiz gibi değil de memleketin her tarafı önemli. Elbette burası çok önemli.
Başkanım,
Orası da önemli. Ama elbette burasının şey anlamında, yük taşıma anlamında daha fazla önceliği olmalı diye düşünülebilir. Bu anlamda katılıyorum size. Elimizden geleni yapacağız inşallah.
Başkanım bugün şimdi haberinizi yaptım.
Eyvallah.
Sizin göndermiş olduğunuz açıklamanın haberini yaptım.
Evet. Evet. Eyvallah.
Başlığım şuydu.
Çerkeş siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları Çerkeş. İşte böyle hep birlikte.
İnşallah, inşallah, evet.
Şimdi hiçbir parti ayrımı yapmadan söylüyorum.
Eyvallah.
Biz bu birlikteliği Çerkeş'te inşallah sağladık, sağlıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Allah bütün arkadaşlardan razı olsun.
Evet.
Sizden razı olsun, buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bu birliktelik inşallah Çankırı'da da olur, başka şeyler için de olur.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ben buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Konuşmak isteyen, söz almak isteyen arkadaşlar varsa da ben mikrofonu tutmaya hazırım arkadaşlar.
O zaman son söz şunu diyelim bize düşense.
Buyurun.
Yani memleketimiz Çankırı. Biz bu memleket için ne yapılması gerekiyorsa ortak noktamız Çankırı olduğuna göre onu yapacağız inşallah. İnşallah devlet, inşallah halkımıza bu hizmet etmekte bize uzun süreler nasip olur. Dediğiniz gibi şu parti bu parti değil. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz ki bunun en güzel örneğini bu akşam yaşadık, bugün yaşadık. Bu vesileyle Sayın Genel Başkan Yardımcımıza bir kere daha teşekkür ediyorum. Çerkeş halkımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gecenin bu saatinde değil 11.30'da, gecenin yarısı 3'te 4'te de olsa biz bu duyarlılıktayız. Ne zaman olsa göreve talibiz bu anlamda, koşturmaya talibiz. İsterseniz bir deneyin, sabahın 4'ünde çağırın, gelmezsek o zaman da deyin ki gelmediniz deyin. Bu anlamda elimizden ne gelirse yaparız inşallah.
Allah razı olsun.
Tekrar Çerkeşlere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yozgatlılara da aynı zamanda. Hayırlı akşamlar dilerim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Konuşmak isteyen arkadaş var mı? Yok. Ben kapat.